Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki bölümde buradan Brawl Pass Plus'ı almıştık. Ve içindeki bütün star hediyelerini toplamıştım gençler. Oradan efsanevi de çıkmıştı abi. Hatta efsaneviden de arkadaşlar bize bayağı bir hiper şarj çıkmıştı. Şu anda da arkadaşlar hesapta toplamda üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane hiper şarj var. Yani neredeyse hesabı maksamaya doğru gidiyoruz gençler. Bugün de şöyle bir şey yapacağız abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda çarpı iki star hediyeleri var. Bana verdiğiniz taktiklerle beraber gençler bu star hediyelerinden efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Kostüm çıkarmaya çalışacağız ve karakter çıkarmaya çalışacağız. Birinci taktiğimiz şuymuş gençler. Hiper şarjı olan karaktere yeni kostüm satın alıp oyna, star hediyeden efsanevi çıkacak demiş. Direkt buradan dükkana geliyorum arkadaşlar. Şu anda abi oyuna yeni bir tane kostüm gelmiş arkadaşlar. Acımasız Fang diye abi. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar benim hesapta Fang'in hiper şarjı var. Hatta şöyle tekrardan bir gösterelim arkadaşlar. Şimdi buradan hiper şarjı olan karakter Fang'e arkadaşlar gideceğiz, bir tane kostüm alacağız. Ve bu kostümle beraber arkadaşlar oynadıktan sonra X iki star hediyesinden arkadaşlar bakalım efsane mi gelecek mi abi? Harbiden merak ediyorum gençler. Öncelikle şu kostümü deneyelim bakalım arkadaşlar. Ya ben bu kostümü satın alacağım ama görmem lazım arkadaşlar. Atışları nasıl, ultisi nasıl? Ama arkadaşlar görüntüsü gerçekten baya güzel gibi. Atışında ne atıyor abi? Arkadaşlar böyle mavi bir tane ayakkabı atıyor abi. Gerçekten değişik. Ultisine bakalım gençler. Evet, ultisi de gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ya bu kostüm alınır mı? Bence alınır gençler. Vallahi billahi alacağım abi. Gerçekten görüntüsü on numara. Ve buradan arkadaşlar hiper şarjı olan karakter Fang'in yeni kostümünü mükemmel bir şekilde alıyorum abi. Şu anda yeni kostümümüz acımasız Fang'le beraber kimseye acımayacağız arkadaşlar. Bu arada oyuncu simgemiz falan da geldi abi. Şimdi arkadaşlar acımasız Fang'i buradan alıyorum. Bununla beraber hiper şarjı açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra bakalım gençler X iki star hediyelerinden efsane gelecek mi? Tabii ki de yine beni pro yapan gözlüğümü takacağım arkadaşlar ve mükemmel bir şekilde girdik abi. Aha bir tane yükle başladım gençler. Ya yemin ediyorum ben bayağı şanslı bir insanım ya. Arkadaşlar şu Colette bize biraz saldırdı. Birazdan onun içinden geçeceğim. Aha Mortingen dur. Dur onu çalma kanka, o benim yüküm, tamam mı? Reis hop selamun aleyküm. Gençler vallahi Mortis'in şu anda yükünü çaldım. Biraz üzüldüm abi, gerçekten üzüldüm. Arkadaşlar bunlar niye bana saldırmıyorlar? Allah bir dakika bir dakika alıp kaçmam lazım. Beyler ortak mıyız? Tamam kankilerim gelin buraya. Arkadaşlar şimdi bunlara ortak olma taktiği yaptım. Ha, normalde ortak değilim gençler bunlarla. Oğlum şu Larry Lawrie var ya bizi bitirir ha. Gençler benim şu anda ulti açıp Larry Lawrie'yi öldürmem lazım. Kankicim gelin buraya, ulti açayım sizde. Lan Poco sen ne yapıyorsun orada ya? Onu bana versene Poco. <laughs> Arkadaşlar Poco manyak mı lan, ne yaptı? Abi hiçbir şekilde saldırmadı bana gençler ya.
Gel Lola, tamam ulti açtım. Oğlum niye saldırıyorsun? Hani ortaktık biz? Hani kardeştik? Hani biz kardeştik? Hop selamünaleyküm gençler, bu öldü. Oo. Yalnız bir şey diyeyim. Tara'nın saçlarını taradık gençler ya. Vallahi billahi Tara manyak oldu kardeşim. Ya Mortingen gel buraya gel. Mortingen kankicim bir ulti açabilir miyim? Bu arada arkadaşlar hyper şarjım daha gelmedi ha. Benim hiper şarjı da açmam lazım. Şurada biri var gençler. Şurada kim var la? Oğlum burada kim var? Ha. Gel gel Colette. Tamam oğlum biriniz gelin bana hiper şarj açtırsın. Tamam Mortis gel. Kanka gel. Gel buraya bak, öldürmeyeceğim gel. Abi niye şımarıyorsun? Gel buraya ya. Arkadaşlar korkak ya. Oğlum vallahi ulti açacağım. Gözünü sevdiğim. Allah rızası için gel buraya. Ya reis oğlum öldürmeyeceğim de arkadaşlar kendi şımarıyor. Ha tamam gel oğlum böyle ol. Adamsın. Gel buraya gel. Tamam arkadaşlar Mortis'den şu anda ulti açtım. Ama hiper şarj da açmam lazım. Kanka hyper şarj, hyper şarj gel. Öldürmeyeceğim bak, gel buraya. Hyper şarj açacağım. Arkadaşlar çok az kaldı hyper şarjıma. La oğlum ne oluyor? Beyler benim olduğum yerde kavga edemezsiniz ha. Mortingen gel. Gel Mortingen gel. Oğlum bak hyper şarj açacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Gel buraya kardeşim. Hyper şarj öldürmeyeceğim. Arkadaşlar Mortis'i harbiden öldürmeyeceğim. Abi Leri var, Leri var gençler. Benim kesin şeyi açmam lazım hyper şarjıma. Mortingen yapacak bir şey yok kardeşim. Öldürmem gerekiyordu. Arkadaşlar öleceğim. Ya oğlum bu ne yapıyor gençler? Leri ne yapıyor ya? Ulan Leri, ulan Leri, hop Leri'yi atladım gençler. Hiper şarjım geldi. Ve gençler hiper şarjı açtık abi. Gördüğünüz gibi şu anda hiper şarjımızı açtık. Bakalım ilk star hediyesinden efsanevi gelecek mi gençler? Ve birinciyi basıyorum abi. Arkadaşlar birinciden Ender geldi. Sıkıntı değil abi. Bir tane daha var. Lütfen buradan bir efsanevi gelsin. Direkt basıyorum gençler. Süper Ender'le başladık. Bir tane daha basıyorum Süper Ender. Bir tane daha basıyorum ve efsanevi geldi. Efsanevi geldi arkadaşlar. İlk taktik işe yarıyor abi. Gerçekten arkadaşlar efsanevi çıkardık. Şimdi bunu hızlı bir şekilde açacağız. İnşallah bir tane kostüm çıkar gençler. Ya hiper şans çıkarsa da sevinirim arkadaşlar. Yapıştıranız yapıyorum abi. Ve gençler oğlum gele gele efsanevi rozet geldi ya. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde ikinci taktiğe geçiyoruz. Saf altın Leon'la iki defa üst üste oyna X iki star hediyeden efsanevi çıkacak demiş. Direkt karakterlere geliyorum arkadaşlar. Bu sefer de efsanevi Leon'la beraber oynayacağız gençler. Ve saf altın Leon'la beraber gençler. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ben bunu elli bin altın verip almıştım. Bakalım gençler bunun şansına harbiden abi X iki star hediyesinden efsanevi gelecek mi gençler? Zaten iki el oynadıktan sonra arkadaşlar star hediyemiz geliyor ve benim iki el üst üste maçları kazanmam lazım. Direkt hızlı bir şekilde ortaya gideceğim arkadaşlar. Leon'la beraber zaten beni kimse durduramaz diye düşünüyorum gençler. Ve evet arkadaşlar çalıda pusayım bakayım, biri var mı?
Beyler burada bir var mı? Aha yakaladım arkadaşlar. Sem'i yakaladım, gel buraya Sem kardeş. Oğlum bu Sem niye bana saldırmadı arkadaşlar ya? <laughs> Neyse abi adamı bedavadan bir tane yükü çaldım arkadaşlar. Bunları da alırsam efsane olur. Oğlum bir şey diyeceğim. üç tane yükle başladık. Hiper şarjımız da neredeyse dolacak arkadaşlar. Vallahi var ya bu saatten sonra beni kimse durduramaz. Tamam gel gel eve. Eve o yükün birini sen al kanka. Bak bunları da ben alayım. Hatta biz ortak olalım, adamları da alalım. Nasıl fikir? Bence on numara fikir gençler. Aha bunu da aldım abi, güzel güzel. Oğlum vallahi billahi yedi tane yükle başladım gençler. Feng şimdi ben seni bitirmez miyim kardeş? Gençler bir şey diyeceğim. Bu Feng niye bize saldırmaya çalışıyor? Feng'cim durur musun? Arkadaşlar öldüreceğim bu arada Feng'i. Bastım abi ultiyi. Hüseyin Mert herkes pert yapacağım arkadaşlar. Ve bunun içinden geçiyor muyum? Geçtim geçtim. Bastım arkadaşlar görünmezliği. Ulan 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 Dynamite gel lan buraya. Seni var ya mermi manyağı yapacağım kardeşim. Allah adam altı yük yapmış gençler. Yalnız var ya Feng'e çok fena bir şekilde saldırdım arkadaşlar. Feng çıldırdı. Sen ne yapıyorsun oğlum Dynamite? Dynamite gel, sende yük fazla, bende de fazla kanka. Bak lütfen ortak olabiliriz sende. Aha arkadaşlar ölecek. Lan of dondurdu dondurdu, kaç. Kaç Hüseyin Mert kaç kaç. Allah az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Vallahi adam bizi var ya pert ediyordu abi. Neyse Dynamite'ın orada dolaşmayacağım gençler. Şimdi emeğiyle dur, ortak oluyor gibi yapıp arkadaşlar ulti atacağım. Kanka ulti ver ulti. Ultingen Straße, Ultingen Straße beyler. Beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Ya oğlum saldırmıyorum. Niye saldırıyorsunuz bana ya? Sadece ulti açma benim derdim kardeşim ya. Arkadaşlar bunları çok fena bir şeyle korkuttum şu anda, köşeye sıkıştılar. Ya ulti açacağım. Shelly senin ne işin var burada Shelly? Arkadaşlar Shelly'nin orada ne işi vardı ya? Neyse ki arkadaşlar tam terse kaçtım abi. Ulan Dynamite, ulan Dynamite almam lazım ve bunun da içinden geçiyorum gençler. Oğlum ne yapıyorum? Yargı dağıtıyorum yargı. Arkadaşlar az kalsın Shelly bizi öldürüyordu bu arada. Tamam kankilerim. Bak ben size saldırmayacağım, tamam mı? Gelin beyler. Gelin beyler saldırmayacağım size. Hop arkadaşlar bunun içinden geçtik. Abi hyper şarjımı açarım. Sonuna kadar basarım. Ondan sonra buna çakarım arkadaşlar. Ve bunun içinden mükemmel bir şekilde geçiyorum abi. İlk maçı efsane bir şekilde tamamladık gençler. Yani tam bir altın Leon'la altın gibi oynadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kademe ilerledi. Bir kademe sonra da star hediyemiz gelecek. O yüzden ikinci maça hızlı bir şekilde giriyoruz. Bu sefer de arkadaşlar Miko'lar gelmiş abi. Bakın dört tane Miko var arkadaşlar. Ben bu Miko'ları nasıl alacağım ya? Neyse gençler ben proysam elimden gelen her şeyi yaparım diyorum. Aha Miko ko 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 ko. Miko kardeş, kardeşim çok yanlış hata yaptım biliyor musun? Bana atlarsan ölürsün kardeşim, işte bu. Arkadaşlar ilk maymunu şu anda kestim abi. Maymunu tam bir meymun ettim. Meymun. Meymuna çevirdim arkadaşlar Miko'yu. Oğlum çok güzel bir şekilde yükle başladık. dört oldu arkadaşlar. Şunu da alırsam beş abi. Hadi hadi. Ve gençler beş tane yüküm var. Tamam. Bu saatten sonra maymunların kralı gelse de beni öldüremez arkadaşlar. Yalnız Bulcum sen ne yapıyorsun orada? Abisi abisi Kurtlar Vadisi. Aha. Lan oğlum Miko A F K kalmış. He arkadaşlar. Tamam gel lan bul. Bul bana salman lazım ama kardeşim. Oğlum yedi tane yük topladım arkadaşlar. Miko ko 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 ko.
Arkadaşlar Pearl hayvan gibi bana saldırdı. Ulan Pearl. Ulan Pearl kardeş. Aha Miko ölecek gençler. Bizim e, ortak olup Miko'yu öldürmemiz lazım. Öldür kanka, beş yükü var. Öldürürsün öldürürsün. Ya oğlum saldır tamam arkadaşlar. Bu bende. Lan Feng sen nereden çıktın? Oğlum sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar tam görünmezliği bastım. Abi yemin ediyorum maymunu öldürecektim lan, çaldan Feng çıktı ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil abi. En azından maymunun birisi öldü. Lan Feng kardeş sen öleceksin oğlum. Ulti atıp beni öldüreceğini zannediyorsan yanılıyorsun birader. Gençler bu arada hyper şarjımızın gelmesine çok az kaldı. Ya ulti ile hyper şarjı basıp adamları zaten bitiririm gençler. Şurada biri vardı lan. Kim var şurada? Şurada biri var kardeşim. Oha kimse yokmuş gençler. O zaman şurada biri var. Oo Feng kardeş. Gel buraya gel gel. Senin amcaoğlun az önce bana saldırdı. Of Miko'yu gene öldürdüm gençler. Bunu da öldürüyorum abi. Arkadaşlar şimdi hyper şarjı da bastım. Ulan sizi ben meymun etmez miyim? Gel lan buraya Pearl. Pearl'ün içinden geçiyorum arkadaşlar. Edgar var. Allah, Edgar'ın da hyper şarjı var gençler. Gelin lan buraya arkadaşlar, Edgar'la başa baş kaldık. on üç yüklü Hüseyin Mert mi alacak? dört yüklü Edgar mı alacak arkadaşlar? Göreceğiz. Yalnız Edgar adamsan gel yanıma çarpış kardeşim. Erkek gibi çarpış. Arkadaşlar aksesuarı gönderdim. Bir dakika abi, o onun üstüne atlar mı? Aha manyak! Manyak yanlışlıkla bastı. Oy! Arkadaşlar yaptığım taktiği gördünüz mü? Lan aksesuarı bir bastım. Adam onu gerçek zannedip üstüne hiper şarj attı. Biz de böyle proyuz arkadaşlar diyorum ve mükemmel bir şekilde birinci oluyoruz. Şimdi çarpı iki star hediyeleri geldi. Bakalım içinden efsanevi çıkacak mı arkadaşlar? Birinciyi basıyorum. Gizemliyle başladık oğlum. Ne oluyor lan? Abi bu taktikleri nereden buluyorsunuz arkadaşlar? Efsanevi olma şansı var. Bir tane daha basıyorum gizemde. Kanka verir misin? Gizemli de kaldı arkadaşlar ya. Lan efsanevi mi? Efsanevi mi? Ne diyorsun sen lan? Gizemli de kaldı zannettim lan. Vallahi arkadaşlar ikinci taktik de işe yaradı. Efsanevi şu anda geldi abi. Allah'ım sana şükürler olsun diyorum. Ve gençler bakalım içinden ne çıkacak? Efsanevi star hediyesini yapıştıran yapıyorum abi. Ve hiper şarj geldi gençler. Hiper şarj geldi. Hesabın on altıncı hiper şarjı şu anda çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok sevinçliyim abi. Arkadaşlar taktikler işe yarıyor. O yüzden direkt hızlı bir şekilde üçüncü taktiğe geçiyoruz. Kulüp arama yerine efsanevi star yazıp oyuna Brawl Pass'teki star hediyesinden efsanevi çıkacak demiş. Direkt buradan kulüplere geliyorum arkadaşlar ve buraya hızlı bir şekilde efsanevi star yazacağım gençler taktiği denemek için. Şu anda efsanevi starı yazdım abi ve buradan giriyorum arkadaşlar. Evet, yazdığımızı şu anda girdik gençler. Şimdi hesaplaşmaya girip oynayacağız arkadaşlar. Oynadıktan sonra Brawl Pass'teki star hediyesinden, yani şuradaki star hediyesinden bakalım efsanevi çıkacak mı arkadaşlar? Harbiden merak ediyorum gençler. Son maçı da abi Larry ve Lawrie ile oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle en az kupaya geliyorum ve son maçı da Larry ile Lawrie ile giriyoruz arkadaşlar. Bakalım son star hediyesinden efsanevi gelecek mi? Bu sefer gözlüğü çıkartıp oynayacağım arkadaşlar. Çünkü ben gözlükte oynadığım zaman abi çok pro oynuyorum. O yüzden de rakipler çıldırıyor arkadaşlar. Biraz rakiplere avans verelim abi.
Ve gençler evet kim var la burada? Oğlum çalda birini yakaladım ha. Neyse arkadaşlar çalıdaki adama saldırmayacağım abi. Şimdi ben ona saldırmayla uğraşırken insanlar da gelir yükleri toplar arkadaşlar. O yüzden saldım onu. Ve evet iki tane yükle başladım. Hadi kır kır leri. Leri hızlı kuralım. Oo güzel arkadaşlar. İki tane yük efsanedir abi. Tamam şunu da almam lazım gençler. Hadi hızlı kır kardeşim. Ve gençler oha Lowry gelmiş la. Lan Lowry ne işin var? Oğlum birileri öldü, Lowry geldi gençler. Bak manyak mısın Leri? Bak Lowry'cim, Lowry'cim git kardeşim. Senin çocuğun öldü. Tamam arkadaşlar güzel. Şu an abi kaç tane yük oldu? Arkadaşlar dört tane yük oldu. Şunu almamız lazım. Saldır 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 saldır. Abi kim var yukarıda? Arkadaşlar. Vallahi var ya Jacky sekiz tane yük yapmış. Gençler biraz zorlanacağız abi. Jacky'yi alırken zorlanabiliriz. Aha Dog öldü mü ve bunun içinden geçiyorum gençler. Oğlum şu an vallahi billahi yedi tane yükümüz oldu. Arkadaşlar kedi kit görünmez oldu. İstiyorsa yanıma gelsin. Beni öldüremez. Kanka sen beni öldüremezsin biliyorsun değil mi kedi kit? Kedi kit kardeş gel lan buraya. Arkadaşlar kiti öldüreceğiz. Ve kitin de içinden geçiyoruz. Lowry'yi açtım gençler. Lowry'yi açtım. Şimdi on bir yüklü Jacky sen ne yapacaksın kardeşim? Ve arkadaşlar on bir yüklü Jacky'nin de içinden geçen yapıyoruz. Şu anda kaç tane yükümüz oldu la? Vallahi arkadaşlar bayağı bir yükümüz oldu abi. Oğlum bugün ne kadar pro oynuyorum ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya önüme gelen herkesi pert ediyorum. Gel lan seninle biraz dalga geçeceğim. Gel. Gel oğlum gel. Ha saldır. Bir tane daha vur kanka. Bir tane daha vur. Hop arkadaşlar kafasına vuruyorum. Ve bunun içinden mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Şimdi bakalım star hediyesinden arkadaşlar. Efsanevi gelecek mi abi? Buradan direkt geliyorum arkadaşlar. Ve son star hediyemizden bir efsane gelirse çıldırırım abi. Bak lütfen gelsin diyorum gençler. Birinciyi bastım Ender. İkinciyi bastım Ender. Üçüncüyü bastım Ender. Dördüncüyü bastım. Arkadaşlar bu sefer Ender geldi abi. Ama bugün iki tane efsanevi çıkardık. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki Brawl Stars videolarına ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Tıklayın şunları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.